Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Numan'la beraber Ali Koç serimize devam ediyoruz.
Arkadaşlar tek part sığmadığı için büyükler 5-6 part daha yapacağız bundan.
<laughs> Fenerbahçe taraftarı kongresi olmadığımız için imza kampanyası başlatamıyoruz biz işte Numan'la.
<laughs>
Biz de taraftar olarak Ali Koç'un kötü yönlerini size tekrardan hatırlatarak Ali Koç'un bir an gitmesi için biz de sosyal medya üzerine böyle bu tarz şeyler yapıyoruz. Bilginiz olsun, rezilliklere devam ediyoruz arkadaşlar Ali Koç'un.
5 FA Cups, 4 League Cups, 10 Charity Community Shields, 1 European Cup Winners' Cup, 1 European Super Cup, 2 Champions League titles, Intercontinental Cup, 1 FIFA Club World Cup, and 13 Premier League titles.
Şu an önümüze tekrardan iki seçeneğimiz çıktı. Hangisi daha birbirinden rezili onu çözeceğiz. 6 senede 0 şampiyonluk yaşamasına rağmen taraftarlar sabırsızlık demesi mi daha büyük rezalet? Yoksa Miha Zajc'ı transfer ederken parayı yanlış hesaba göndermesi mi daha büyük rezalet? Buna bir karar verin Numan. Hangisi daha büyük bir rezalet?
6 sene sıfır şampiyonluk dayı. E şimdi Zayt parası olabilir.
Heh.
Finans hani o bu şu bir sürü sıkıntı olur yani.
Zajc parasını <laughs>
O normal diyelim ama 6 sene de yani.
Abi Zajc meselesi nasıl?
Eşeği koysan şampiyon olurdu.
<laughs> Zajc'ın parasını yanlışlıkla bir araba şeyine falan <laughs> göndermiş herhalde parasını.
O muhabbet hatırlıyorum, öyle bir şey olmuştu bir ara.
Öyle bir şey vardı. İşte ama arkadaşlar 6 senede de 0 yapıp da taraftar laf etmesi bence en büyüğü oydu. En büyük rezilliklerimize geldik. Kurtarıcı olarak Samet Akaydın'ın transfer edilmesi mi daha kötü yoksa Allah yar için kimse küfür edemeyecek demesi mi daha kötü?
Sağdaki bence daha kötü. Neden biliyor musun? Samet Akaydın güzel performansla geldi.
Aha.
Yani derler hani milli oyuncu Türk falan kurtar. Sonradan böyle olduğunu bilemezsin. Ama adam isminden dolayı böyle diğer bir şeye böyle bir özel sığması bile çok saçma.
Ya başkansın bir ağırlığın olsun bence ya. Ama yani şimdi Samet Akaydın'da da şöyle bir problem var. Abdülkerim'i almayıp da o para etmez dedikten sonra Samet onun daha fazla para elip transfer olarak Samet'e gitmesi bence sol ya.
Yani ama işte bence sağdaki daha büyük saçma bir şey.
Bence sol ya. Hani o
Ama hiç fark, ikisi de rezil oluyor yani bu çok fark etmiyor.
abi bence Allah yarar böyle bir espri tarzı bir şey ama Samet Akaydın'ı kurtarıcı o transfer etmesi bence daha bir şey. O yüzden Samet Akaydın diyoruz işte. Şimdi diğer en büyük rezilliğe geçtik. Fenerbahçe'nin 5 yıldızlı formayla sahaya çıkması mı yoksa Volkan Demirel skandal bir şekilde kadro dışı bırakıp Volkan Demirel'de bir masanda sandalye tarafında özür diletilmesi mi daha kötü?
Abi sağdaki bence sağdaki soldaki bence zaten 59 yıl şampiyonluklar. Bu arada Fenerbahçe hakkı olduğunu düşünüyorum. Lig olarak.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi adam 5 yıldızlı formayla çıktı ya. Daha sonraki yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Sonraki sürece yıldızsız çıktı sonradan sahaya.
Aynen öyle.
<laughs> Bu böyle ya abi bir Volkan ya bir Volkan'dır Fenerbahçe.
Ama bence sağdaki daha büyük bir ayıp ya. Soldaki bir dava gibi düşün. Bir tepki olarak şey yaptı.
Volkan
Başta başkanım olmak üzere as başkanından da özür diliyorum. Çünkü ben tamamen duygusuyla şu anda duygularıyla konuşan bir insanım. Hiçbir yazılı metnim veya hiçbir yazılı açıklamam yok. Sadece duygularıyla hareket eden Bir insanım. Bu yüzden kırmış olduğum insanlar olabilir. Kırmış olduğum insanlardan gerçekten sizlerin huzurunda özür diliyorum.
Aynen öyle.
Sana yakışmaz bu. O ayıp yaptı, ayıp ettiler Volkan.
İleride bir gün şey olmasını isterim yani.
U19'a çıkıp Galatasaray'a karşı bedava kupa vermesi mi daha kötü yoksa taraftara Norveç ve troll demesi mi?
Abi kesinlikle U19 ya. Abi çık oyna öyle kaybet bari ya.
Abi 19 ya. Vallahi hani. Hayır şimdi şöyle.
Ya bundan önce bize ligden çekiz muhabbet yapmıştı ya.
Ya boş yapıyor ya.
Belki bir şey yapmadı.
Abi bir davayı yapıyorsun ya. İşin sonunda kazanabileceğin bir davaya geç.
Hı hı.
Ligden çekilmedin. Kupayı rakibine verdin.
Ligden çekil taraftar arkanda olsun anladın mı?
Ve kupayı rakibine verdin ve bizi rezil ettin. Hani tabii ki de Galatasaray. Yani bir dava yapıyorsun bari bir şey yap.
Galatasaray bir tane daha bedava kupa verdi. Millet o kadar şey vardı yani.
Bedava kupa verdik ya.
Icardi'nin golüyle Galatasaray 1-0 öne geçmişti. Fenerbahçeli oyuncular sahayı terk ediyorlar.
Hani çık yenil sıkıntı değil de. Megafon ile taraftarlara gaz almaya çalışması mı? Yoksa ben varken şampiyon yapmazlar demesine rağmen tekrardan aday olması mı? Daha kötü bir rezalet. Numacım.
Ama bence megafon ya. O Mesut Özil falan ilk geldiğinde megafonda falan şeyler yaptı ya.
Abi burada şey var. Marcel Tisserand da herhalde Fenerbahçe'ye gittikten sonra işte hayatımda yaşamış olduğum en garip olaylardan bir tanesidir falan diyor.
Abi çok saçma bir şey.
Gelmiştim çok yorgundum. Havalimanında bunları yaşadık falan diyordu. Megafon da çok kötü. Ama ben varken şampiyon yapmazlar demesine rağmen hala Fenerbahçe'de kalması bence en büyük skandal bu ya.
Abi bu
Ben istenmediğim yerde de durmam.
Gün olduğu gün, tamam mı? Ben dedim ki Ocak ayında ağlayarak gidecek misin? Tamam, ben bu statta kardeşim ağlayarak gittim.
Bence 13 yılda Suriyeliler gitti. Artık Ali Koç da gitsin yani. Git artık yeter! Paran da senin olsun, pulun da senin olsun. Git! İstifa! Ali Koç istifa! Ya. Özetle Ali Koç istifa. Bunu bırakmayacağım ama Ali Koç sen bu kulüpten gideceksin artık yeter ya.
geçen dedi ya tekrar aday olurum falan muhabbet yaptı ya.
Ya baş adam seç onu ya. Çok kötü ya. <laughs> Ya oğlum şu an şu şeytanı görünce moralim bozuluyor ya.
Abi oğlum ya.
5 yıldızı forma sonrası yıldızı formalarla sahaya çıkılması mı yoksa şeytan kupasını kazanması mı?
Şeytan kupası hani şey demek. Turnuva murnuva diyelim de.
He.
Abi yıldızsız forma da çok kötü.
Abi yok ya. Benim az önceki söylediğim arkadaşlar 5 yıldız diye inat etti, inat etti, çıktı.
Çok utandım ben yani. Ben 3 var 3 yıldız bile gitti ama tövbe estağfurullah. Bir anda 3 yıldız gitti.
Sonra 3'e düşürdü. 3'ü de düşürmedi. Direkt formaları çıkardı birbirinden. Hani sözünün arkasında olsaydın şaşırdık da. Neyse arkadaşlar.
Güzelim formaya gitti orada ya.
Evet. Diğer skandalımıza geçiyor. 26 yıl sonra gelen Trabzon galibiyeti mi? Teknik direktör bulamayıp Zeki Murat Göle ile devam edilmesi mi daha kötü?
Bak Zeki Murat göre yıllardır Fenerbahçe'nin şeyi bu arada. Her gittiğinde duruyor. Onun sıkıntı yok. Ama soldaki ben en çok istemediğim şeylerden birisiydi ya.
Ya ş-
Bak Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon hepsini gördük Kadıköy'de.
Hı hı.
Ve şu an mesela Kadıköy onlar için normal deplasman yani bir fark kalmadı. Bence soldaki çok daha psikolojik şey kötü.
Ben maç için bir şey söyleyemem. Arkadaş siz de yorumlar kısmında haksız olduğumuz bir taraf varsa kesinlikle bize belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz öyle kendi aramızda sanki sizden sohbet ediyormuşuzcasına rahat bir şekilde dile getiriyoruz. Yanlışımız varsa düzeltebilirsiniz. 26 yıl sonra gelen galibiyet bence bu Ali Koç için değil de daha çok teknik adam o anda maç içerisinde olan mağlubiyetten ötürü olabilir diye düşünüyorum.
Bence öyle değil ya.
Ama yok yüzde hayır bak hayır her şey Ali Koç'a çıkıyor zaten.
Abi zaten transfer şeyi politika o.
Yani senin
Bak düşün Ali Koç geldikten sonra bütün işte bu deplasman galibiyetleri geldi.
evet. Yok haklısın o konuda ama bak şimdi şöyle bir şey var. Bu konuda solda büyük bir rezillik. Ama sağda da şöyle bir şey var. Teknik direktör bulamadık, bulamıyor, arıyor arıyor bulamıyor. Sonra Zeki Murat Gölet şey yapıyor, devam ediyor.
E çünkü yapacağı adama gelmek istemiyor. Bence hep sağdaki olabilir.
Ne işte bu da
Hani çok kötü kadroyu ele almak istemeyen. İşte sen de almasın ben de almasın ama soldaki bilmiyorum ya.
peki sence hangisi? Sence hangisi?
Ben soldaki daha çok psikolojik sevmiyorum yani.
Sol mu? Tamam. Ya sen Kadıköy bizim hepimizin evi gibiydi de. <laughs> Evimizin. Tribüne tarafta üzerine atlaması mı? Victor Osimhen transferi Yusuf Enes'i <laughs> reddetmesi.
<laughs> Abi soldaki çok güzeldi, komikti ama.
Oy. Abi bu çok kötü lan. Bak Osimhen'in eline silah aldığı için Osimhen'i reddetmesi mi kötü? <laughs> Tribüne taraftarın üzerine atlaması mı?
Abi tribünden atlaması çok utanç verici bir şey ya.
Abi ikisi de çok kötü ya.
Rezillik ya.
<laughs> Ya
Abi sahadayken mesela En-Nesyri de bize Avrupa şampiyonu olarak geldi. Yani kapışabilir. Kapışıyordu da hatta.
ya baba ama baba Osimhen'in
Penaltı kapışıyordu ama soldaki utanç verici bir şey yani.
ya bilmiyorum oğlum Osimhen de. Şimdi biz Osimhen'in güncel performansı üzerine değerlendirdiğimiz için şu an çok büyük bir aptallıkmış gibi gelebiliyor. Ama o zaman şimdi performansını bilmediği için El Nesri de iyi performans göstereceğini düşündüğü için Osimhen'i reddetmiş olabilir ki hala mantıklı bir şey değil. Ama tribünde gidip de az şeyde TRT Spor'da çıkarken şey demiş işte.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'yi kuran taraftardır, Fenerbahçe kulübü taraftarındır diyor <laughs> ve burada taraftarın üzerine atlıyor. Bir Valla bence sağdaki daha kötü, soldaki ondan daha kötü.
Soldaki daha kötü bence ya.
Hani öyle düşünebilirim, öyle söyleyebilirim.
Bana fark etmez. İkisi de rezil oldu ya zaten.
Bence soldakini seçelim arkadaşlar. Buna bir transfer yapamadı, edemiyordu. Zaten yapamıyor, edemiyor da. Ama sen gidip de taraftarın üzerine atlama burada yani. Bu daha büyük bir risk.
Ya o başkan bir ağırlığın olsun ya. Düşünsene Perez'in atladığını Real Madrid taraftarı şeyin.
Benim gö Heh, benim gönlüm Osimhen'i seçmemden yana ama Bu ya, bu daha kötü bence. Hani hepsi birbirine kötü ki şu an karar veremiyorum ben. Biz ne yaşamışız böyle ya? Hatta taraftarın üzerinde.
Biz de yaşamadığımız bir şey kalmadı ki vallahi. Ben Fenerbahçe soğudum yani resmen.
Vallahi hatta taraftarın üzerine ya. Fenerbahçe hiçbir başarısı bulamayan Ali Koç futbolcu ve teknik ekip 2010-2011 kupasını kaldırması mı? Hiçbir şey yok. Ortada kupa mupa şampiyonluk bir şey yok. Statları antrenman yapıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Orada kupa kaldırıyoruz herhalde burada. Ne için ne biz kime ne yapıyoruz bilmiyorum da. Hani Berke Öze ve Barış Alıcı'ya 4 milyon verip ikisini bedava göndermesi mi?
Sağda ne yazıyor? Ay, herkes Ya abi ya sağdaki olabilir hani beğenmedi etmedi para verip gönder çok olur da soldaki daha bir utanç ya.
Abi ya.
Abi o 20 sene önce kaç sene önce kaldıran kupayı tekrar kaldırmazsın yani.
Evet daha. Bu İsmail Kartal dönemi değil mi? Evet, İsmail Kartal dönemiydi.
Aynen.
Ya bu ya. Ya sen olmayan kupayı niye kaldırıyorsun? 10 yıl önceki kupayı kaldırıyor. Şampiyonluk kadrosu yalan atması mı? Öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü bile vermeyeceğiz demişti. O
Sen benim hayal ettiğim Fenerbahçe daha tam anlamamışsın. Öyle bir takım kuracağız ki emin olun. Benim size şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak.
mu daha kötü? Abdullah Avcı Fenerbahçe hocayı yapmaya çalışması mı daha kötü?
Abi şöyle bir şey var. Mesela Abdullah Avcı'yı ben severim. Vallahi yalan yok.
Yani.
Yapabilir de. Trabzon'un olduğu sıkıntı değil de. Soldaki verdiği vaade bir belki son iki sezondur tutuyordur.
Yok. Yok be, vallahi tutmuyor yine ya. Tutmuyor oğlum ya.
Bence yani güzel kadro kuruyor ama Avrupa kadrosu kuramıyor. Türk Ligi kadro kuramıyor da sahadaki olabilir bence ya.
Ya abi ne zaman kadro kurdu?
Mesela ben şu an Fatih Terim gelse ben isterim.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ali Koç'un hiçbir söz tutmadı ve her sene muhakkak iyi bir kadro kuracağız. Bak bu geçen çıktığı zaman da işte biz çok güzel bir kadro kuracağız seneye meneye de yeter daha. Sallan vardık oğlum yani. Oğlum ne zaman 2 sene güzel kadro kuruyor? Tamam iyi bir kadro kuruyor ama her zaman Galatasaray senden bir daha üstün bir takım var. Bu sene mesela
Son bak bir forvetle öyle böyle bir şeyle şey yapıyor yani Galatasaray.
tamam ama bu sene ne dedi işte çok iyi kadro kuracağız demişti yine. Ferdi gönderdi.
Bu arada Osimhen olmasa Fenerbahçe bu sene çok daha iyi kadro kurmuştu.
Ferdi yerine ya yok ya. Ya Osimhen olsa olmasa değil. Baba gitti mi gitti. Osimhen fırsatı sana da geldi. Aldın mı almadın mı? İşte bu olay bu kadar.
Almadı.
Olay bundan sonra bitmiştir zaten. Şuna da söyleyeyim arkadaşlar. İyi bir kadro hiçbir zaman kuramadı. Bir ara son ilk geldiğinde kurduğu zaman biz kümeye düşüyorduk.
<laughs> Harbiden kötü çocuk.
Ondan önce Ferdi gönderdi. Ferdi yerine hücuma yönelik Kostic'i aldı. Yani inanılmaz bir yeteneksizlik yemin ederim ya. Tabii ki de bu.
Ya Kostic yalan değil. Çok iyi oyuncu da Ferdi'nin kimse tutmaz yani şu an Fenerbahçe'de.
Kötü değil ha. Yani Kadıköy'de 9 kişi kalan 5'e 4-2 kazanması mı? Kongre 30 bin kişi çağırıp Karahama'dan gitmesi mi?
Başkan niye çağırdın bizi buraya başkan? Niye çağırdın bizi buraya? Ligden çekmeyeceksen niye çağırdın bu kadar insanı buraya ya?
Ay, stada çağırdık arkadaşlar burada. Ligde çekilme kararıydı herhalde bir yanlış hatırlamıyorsam. Sonra hiçbir karar almadık, geri gittik ondan sonra.
Abi sağdaki ya. Kadıköy'de değil mi? Kadıköy ben şeyine alıştım. Mağlubiyete alıştım bu arada.
Ya bir de saha içerisinde 2-0 geriye de 4-2 dolu, 5-2 dolu. Bunlar çok normal bence. Bu saha içerisinde olabilecek bir şeyler ama. Çünkü bu teknik direktörün hamlesi 11 yedekleri oyuna almasıyla ilgili bir problem bazen olabiliyor.
Aynen öyle ama sağdaki gibi utanç verici başka şey yok bence bir şey.
Ama sahadaki büyük bir rezillik ya. Yok büyük bir şey. Teknik direktör bulamayıp <laughs> Tahir Karapınar'ın yola devam etmesi mi? Araç kiralama şirketine 5 milyon dolandırılması mı? Aa, oğlum bu ne?
<laughs>
Yani bir Fenerbahçe nasıl teknik adam bulamıyor oğlum ya?
Ama bence yoldan 1 milyon küsür 1 milyon küsür olmak ister yani. Kötü yönetse bile.
Ya o zaman Avrupa.
Bu nasıl bir girdaba sürüklediği gibi gelmiyor artık.
Ya arkadaşlar bence zaten en büyük rezalet bence sağ taraftakidir. Mia Zayt'ın herhalde kiralama ücreti mi satın alma opsiyonunu Zayt'ın yok Zayt'ın kulübüne mail üzerine herhalde bir şey atılmış herhalde.
Ama geri aldılar diye biliyorum ben daha sonra.
Dolandırıcılar da herhalde farklı mail üzerine farklı bir yer atıyor herhalde. Ali Koç'a gidiyor.
Linke tıklayıp dolandırılmış Fenerbahçe.
Ali Koç da paraya gidiyor ara şirketine atıyor işte.
Şaka gibi.
<laughs> Mia Zayt'ın parasını Empoli takımına değil de ara şirketine atıyor. Sonra dava ediyorlar. Tekrardan 5 milyon euro falan geri alıyorlar. Ali Koç bunu da muhtemelen bir başarı olarak sayar da. Ama bence büyük rezillik budur tabi.
Attığımız para geri al. Al sana başarı.
<laughs> Asla gelmez dedi Ersun Yanal'ı tekrar göreve çağırması mı? Ben burada olduğum sürece Ersun Yanal görev yapamaz diye bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle bir şey söylemişti.
Uçak biletini aldı Tayyip Talha'yı Beşiktaş'a kaptırması mı? Uçak biletine kadar almış lan. Helal olsun Ali Koç.
Abi bence bak.
Abi hep ikisi.
Sağdaki transfer çalımı diyebiliriz. Fenerbahçe çok yaptı. Ama soldaki yok ya.
Ya abi trans.
Abi bir kez sözünü veriyorsun. Şu adam bir daha gelmez mi? Bir daha almayacaksın abi.
Abi ben bak sözün yeri gelir çiğnenir. Eğer Fenerbahçe'nin menfaati düşünüyorsan bazen söylemiş olduğun sözü yutarsın. Olabilir bu tarz. Futbolda var da bu tarz şeyler. Ama düşün. Ya ben bir futbolcu transferi uçak biletine kadar alıyorum. Adam benim uçak biletimle İstanbul'a gelip Beşiktaş'a gidiyor. Öyle düşün ama bu da
Fenerbahçe aynısı Beşiktaş için ya şey Düşen için yapmıştı mesela.
Mehmet Topuz zamanında yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Abi ikisi de birbirinden büyük bir rezillik. Bence ikisi de büyük bir rezillik işte ama Ersun Yanal'ı seçelim.
Sen seç, ben fark etmiyor. İkisi zaten rezil üstüne rezillik.
20 yıl sonra gelen Galatasaray galibiyeti mi?
Abi sol direkt sol. Diğerini okumaya gerek yok ya.
İki sezonda 44 gol atan Batshuayi indirip ise oyuncuyu kaçırması mı?
Bak sağdaki de çok büyük kötü bir şey. Mesela bu sene Batshuayi'ye biz ne forvet sıkıntı çeken ne başka çekerdik.
Abi yok ya. Bu Galatasaray evet.
Ama soldaki yok ya.
Serdar iki kez transfer etmesi mi? <laughs> Başka tarafından tazminat ödemek zorunda kalması mı? Hangisi?
Abi bir insan bir kere salak olur ama ikinci kere olmaz oğlum. Serdar Dursun niye iki transfer ediyorsun?
Biz ya hadi Serdar Dursun'u aldın. Arkadaşlar Galatasaraylı olan veya Beşiktaşlı kardeşlerimiz vardı diye bir açıklamaya çalışıyorum. Max Kruse'yi de bir olay falan ediyordu. Kruse herhalde Fenerbahçe'yi bir şikayet ediyordu. UEFA falan şikayet ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ali Koç da şey diyordu işte, Max Kruse hayatının kumarını oynadı falan deyip biraz Kruse hayatının kumarını oynadı falan deyip yani bir nevi ona para alacağını düşünüyor. Sonra Max Kruse geri dava açıp Ali Koç'tan 8,5 mu 5,5 mu 7,5 tarzı bir parayı geri alıyordu Fenerbahçe'den. Yani haklı olduğumuz konuda haksız duruma düşük. Bak Kruse ya, vallahi Kruse. <laughs> Yani bu kadar rezillik.
Ben eşek olamazsın yani.
İsmail Kartal'la yol ayırıp Jorge Jesus'u sonra tekrardan göreve çağırma. Yani Ali İsmail Kartal'la ayrılıyor, sonra Jorge Jesus geri alıyor. Onu mu söylüyor? Yoksa sadece bir kupa almış olması mı daha büyük rezillik? Bence tabii ki de bir kupa alması daha büyük.
Kupa abi ya.
Kupa daha büyük bir rezillik. Numa bir de şöyle bir şey arkadaşlar, maç oynarken Göztepe sahasından darp edilmesi mi büyük bir rezalet? 35 milyon euro En-Nesyri satmaması mı daha büyük bir rezalet?
Bence soldaki dayak yemesi.
Oy.
Sağdaki satma etme sıkıntı yok da dayak yemezsin yani.
Evet, satmadı da sol baba dayak yememen lazım. Böyle işte bak, böyle daha güzel oluyor.
Tamam. Kongreye 30 milyon kişi çağırıp karar almaması.
Ve arkadaşlar şöyle şu an 32 turdayız.
Ha.
Şu an 16'ya geçtik. Şu an çeyrek finale doğru gidiyoruz arkadaşlar. En kötüsünü seçmeye çalışacağız burada. Tekrardan alakalı. Kongresi 30 bin kişi çağırıp karar almaması mı? Kurtarıcı olan Samet Akaydın'ın transfer edilmesi mi? Bence sol.
Direkt soldaki bence.
Sol.
Kongreyi çağırmaması.
Direkt soldaki.
Çağırıp karar almaması.
Asa gelmemiz Ersun Yanal'ın gelmesi mi? Yoksa kadro dışı bırakıp da sandalyede Volkan'a özür dilemesi.
Abi Volkan Demirel ayıptır ya. Ben Volkan Demirel diyorum.
Evet. Volkan Demirel daha büyük bir rezalet. 5 yıldızlı forma ile yıldızsız çıktı. Onu mu söylüyor yoksa sadece bir kupayla almış olması?
Tek kupa abi.
Tek kupa ya. Tek kupa daha büyük bir rezillik. U19'ya Galatasaray maçına çıkması mı yoksa maç oynarken Göztepe sahasına darp edilmesi mi daha?
Abi soldaki U19'a çıkması. Bedavadan kupa karşı. Biz çok daha gönüllüyüz.
Abi yani ama bak şunu da söyleyeyim, Ali Koç'sun ya. Sen sahada da nasıl dayak yiyebilirsin ya?
Abi adam şu an kadar dayak yemesi de meşhur zaten.
<laughs> O zaman yani tamam, bence sağdaki daha kötü de ama Galatasaray'a da bedava kupa vermek de büyük bir aptallık olur da.
Aynen öyle.
Max Kruse'nin tazminat davası mı yoksa ben varken şampiyon yapmaz da demesine rağmen tekrardan aday olması mı?
Tekrardan olması bence.
Ya bizim için büyük bir kumardı Ali Koç'un tekrardan aday olması <laughs> bizim için, öyle söyleyeyim.
<laughs>
20 yıl sonra gelen Galatasaray galibiyeti <laughs> tribünden tartı.
Abi soldaki ya. 20 yıl sonra gelen Galatasaray.
Ya abi ya.
Hala 10 yakın koşar muhabbeti var, hala yazıyor ya.
Ya abi. Ya şu oğlum <laughs> şunu görünce var ya gülesim geliyor. Sen taraftarın üzerine niye atlıyorsun oğlum ya? Bir de bu şeydi herhalde 3.
<laughs>
4. senesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir son
Aynen öyle. Daha eski değil ya o.
zamanlar olsa anlarım da bu daha çok da eski değildi yani geldiği zaman ama sol. Sağ da çok kötüydü, haberiniz olsun arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hani solu seçiyoruz ama kalben sağdayız ama biz böyle öyle söylüyor. Çok karışık bize. Araç kiralama şirketinin tekrardan dolandırılması yoksa öyle bir kadro kuracağız ki deyip yalan söylemesi.
Sağdaki abi yalan sözler, yarım kadro.
Yalan söylemesi. Bir hata olmuş olabilir. Ali Koç'un bir hatası yok da. 26 yıl sonra gelen Galatasaray galibiyeti mi yoksa kupa?
Trabzon.
Bence hayır ya. Abi ortada kupa yokken sen antrenmanda kupa kaldırıyorsun.
Sağdaki ya.
Sağdaki <laughs> senin de ne kadar bir inanılmaz bir şeyin var öyle.
Arkadaşlar şu anda çeyrek finale geçtik, haberiniz olsun. 20 yıl sonra gelen Galatasaray galibiyeti mi sadece bir kupayla almış olması mı?
Abi bence bak kupa kazanma sıkıntı yok ama Galatasaray yenilme ya.
Abi yok.
O Kadıköy'ü bence vermemesi lazımdı.
Ya. Abi o elbet bir gün olacaktı, tamam mı?
Ama işte belli olmaz da belki 40 yıl, 40 yıl sonra olacak.
Ama baba. Ya ama bak kaç yıldır 2024 yılındayız. 2022 ben artık yıllara da şaşırdım artık Ali Koç olunca. 2025 yılındayız. Bu seneyi de say. Adam 2018'den gelene kadar kaç yıl oldu, adam hiç kupa alamadı ya. Bence en büyük rezillik bu ya.
Peki sağdakini.
Bence kupa büyük bir rezillikti zaten. Zaten Galatasaray bizi yense bile Ali Koç kupa alsaydı bu kadar dile düşmezdi ama kupa alamadığı için bu kadar düştü.
Aynen öyle.
U19'a çıkması Galatasaray bedava kupa vermesi mi?
Abi bu 19.
Şampiyon U19. Senin favorini ben anladım şu anda U19.
<laughs> Bence Volkan.
Volkan Demirel ayıp. Çok ayıp ettiler Volkan Demirel'e. Kongre 32 çağırıp kar almaması mı? Yoksa kupa kaldırması mı boş yere? Oğlum ikisi de çok zor ama ya. Vallahi hangisi daha büyük bir rezillik?
Ama bence daha bir utanç bence kongre ya. Abi çağırıyorsun erkek gibi karar ver, anladın mı?
Sonra en son şey de bir taraftan söylemişti bizi çağırdınız. Ben ne zaman ligden çekeceğim falan tarzı bir şey söylemişler herhalde.
Diye bilerek mi yapıyorsun? Evet bilerek yapıyorum muhabbet olmuştu ya bir de.
<laughs> Ya çok troll bir adamım. <laughs> Arkadaşlar şu anda da yarı finale geçtik, bilginiz olsun.
Abi U19 ya.
19 mu?
Vallahi o çocuklara yazık günah. Ben çok üzülmüştüm o gün ya.
Ya Galatasaray bedava kupa da verme ya valla. Sadece bir kupa alması mı Volkan Demirel mi?
Abi
Bir kupa. Ben favorim bir kupa daha büyük bir rezillik.
ya bir kupa ya.
Ve finale geldik arkadaşlar. Şu anda finaldeyiz. Yanlış, evet şu an finaldeyiz. U19 en büyük rezilliği seçiyoruz. U19'e çıkıp Galatasaray'a bedava kupa vermesi mi yoksa sadece şu ana kadar bir kupa alması mı? Hangisi daha büyük bir rezillik?
Bir kupa abi. Aslında soldaki seçerim. Sağdaki neden olur. Ama bir kupa her zaman şey ya.
Yani eğer zaten
Şampiyon olamadın, bir şey yapamadın.
ya baba oynuyor, tamam mı? Gelmişsin finale kadar. Ya o arada ne oldu da bu adam sahaya çıkmadı?
Ya niye veriyorsun işte değil mi?
TFF mi bir şey oldu? Bir şey vardı herhalde.
Bir şey olmuştu, bir otobüs muhabbeti oldu ya.
Resmes bir çekti çıkmadı. Ama abi bu kaç yıl ya? 2018'den 2025 ya. 2025'e geçtik.
Bir kupa aldı mı ya?
Bu seneye de geçti zaten.
Ben şunu koysa alırdı ya.
<laughs> Vallahi
Otelde bir alırdı bu.
bak Numan'ın kedisi var arkadaşlar orada. Numan'ın kedisi mi Ali Koç mu diye oy kullansak.
Bu da Fenerbahçeli ama. <laughs> Ali Koç'un daha çok bak.
<laughs> Vallahi
Ne, Ali Koç değil çıldırıyor.
<laughs> hayvan kaçmaya çalışıyor. Ama bence tabii ki en büyük rezillik şu ana kadar Fenerbahçe tarihinin, hatta belki dünyanın en kötü başkanı, ben öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden 0 kupayla winimizi almış bulunmaktayız.
Anlıyorum. Kazanan belli. Şimdi millet ne seçmiş? Hemen onu ufaktan bakalım.
Hemen bakalım kimler neler
Herkes kendine gelsin. Burası Fenerbahçe Spor Kulübü Kongre Salonu. Lütfen. Lütfen.
Lütfen ama. Bak 20 sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun. Yapmayın böyle, yapmayın. Lütfen birbirimize saygılı olalım. Bak saygıyı yitirirseniz o söylediğim söz, Fenerbahçe bölünür.
Ona da bakalım. Siz de seçmiş olabilirsiniz burada.
Aynen aynı bizim gibi.
He. %77 ile U19'un Ali Koç'un bedava vermesi var. Herkes birinci sıra onu seçmiş. İkinci sıra ise bir kupa alması olmasını seçmiş.
Bizimki tam tersi oldu.
Evet, bizimki bir tık tersi. Volkan bak mesela kupa yokken seçmesi de şey. Ondan sonra Volkan Demir'e yapılan haksızlık var. Kongreye çıkarması 20 olsa bir nevi eşdeğeriz böyle.
Genel olarak aynı bütün Fenerbahçe yaptığına göre bizimki bize yakın bir şey yapmışlar yani.
He, eşdeğeriz böyle. Evet arkadaşlar. Yani biz bu süreç bu şekilde devam ederken dediğimiz gibi imza kampanyasına falan katılamıyoruz. Kongre üyesi ve aidat falan ödememiz gerekiyor. Biz bunları çok şu anlık yapamadığımız için sosyal medya üzerinden Ali Koç'un yapmış olduğu hataları size söyleyerekten ne bileyim.
Ki unutmayın bunları.
Ne ki unutmayalım. Yani biz de unutmak. Ben bunları yarısını unutmuştu belki. Volkan Demirel özellikle. Ama beraber hatırlayalım ki bu tarz şeyleri unutmayalım.
Aynen.
Yani çünkü Fenerbahçe'nin bir yerden sonra düzelmesi gerekiyor. Bu Ali Koç'tan kesinlikle değil. Buradan
Ya keşke Ali Koç da düzelse. Bir de o var hani.
yok ya vallahi ben hayır istemiyorum ya vallahi Ali Koç düzelmesin.
Bu kadar emek verdi mesela.
<laughs> Şampiyonu
Ya bize arka arka şampiyon göster, şans tutsa falan olsa ama işte o kadar ümit yok ki işte.
yok. Yok arkadaş hiç Ali Koç'tan hani selam verse ben selam almam, öyle söyleyecek Ali.
Ali Koç çağırsa gel yardımcı olursa olur musun?
<laughs> Olurum.
<laughs>
<laughs> Bizim minimum sadakat.
Minimum böyle şey, tam Ali Koç kafası. Olur musun?
<laughs> Kongre üyesi oluyorum hemen.
Olur. Ne olur?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun devamına gelmesini isterseniz videoyu benim kanalımıza. Arkadaşlar bu tarz videonun devamına gelmesini istersen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz Galatasaray'la ilgili şeyler de çözebiliriz. Muhtemelen Galatasaray'la ilgili olumlu şeyler çözeriz muhtemelen. Bu tarz şeyler, daha farklı içerikler belirtmek isterseniz bize açıklama kısmında şunları da çekin, bunları da yapabilirsiniz diyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.